Bugün sizlerle birlikte yanımda kim var? Tabii ki de konuğumuz Emir. Bugün Elemental Tycoon oynuyoruz.
Selamünaleyküm.
Eleme- Elemental Strange Tycoon. Yanımda Emir var, zaten demiştim videonun başında. Zaten şu an videonun başındayım. Neyse arkadaşlar, videoya başlayalım. Ben Venom'la hiç oynamamıştım Elemental Tycoon'da. Rebirth attığım için şu geldi. Şöyle bakın.
Benim sesim geliyor mu bu arada?
Ne?
Benim sesim geliyor mu? Benim sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Videoya.
Geliyordur ya bence.
Beni öldürsene ya o zaman.
Tamam bekle. Lazerli kapı alacak kadar param olsun. Tam ya direkt öldürüyorum şöyle. Boom.
Dın dırı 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 dırı.
Ah. Oğlum video videoda bile sansürlüyorum, bu nasıl bir şeydir? Bu nedir? Bu nedir ya? Heh, oldun.
Diyor. Oğlum ben bunun yanından geçmem.
<laughs>
Çok güzel söyledim bu arada.
Rabbit ne şey yarıyordu? Bir şeye işe yarıyordu. Özel güç veriyordu. Neyse.
Veriyor muydun?
Veriyordu. Karanlık alevler verdi bana.
Bana Gaster Blaster verdi. Hayırdır?
Gerçek Gaster Blaster mı? O da ne mı yani?
Şu yani. Sen Venom'dun değil mi? Ben yanlışlıkla karanlığa Gaster Blaster attım.
He.
Bassız geldi, bassız geldi.
Böyle cak cak diye sakız çiğniyorum.
Bassız geldi.
Pardon arkadaşlar.
Kerim yardım et, bassız.
Ne?
Kerim yardım et, bana ba- başsız saldırıyor. Yardım edin lan, bassız bana öldürdü.
Oğlum sana hayırdır, bozsun diye adam mısın? Yanlış yere attım. Iska.
Şey.
Bugün vari vari du. Hadi bakalım. Oğlum çok on saniye ne demek ya, ben gidiyorum ha. Üstünden düşen paraları alacağım.
Nereye gidiyorsun lan?
Ne ara öldürdünüz oğlum?
Öldürmedik daha, öldürmedik, ölmedi daha.
Ben Gaster Blaster atıyorum.
Arkadaşlar pardon çünkü biraz çok fazla sesle cah cah diye sakız çiğniyorum. Pardon.
Kardom çok pardon. Don ben düştüm balkondan.
Oğlum ne? Neden bu şarkıyı videoda bile söylüyor?
Neden olmasın? Aga bana bir el atsanıza ya, ölüyorum.
Oğlum ne?
Ölüyorum. Her şey bana odaklandı, bana odaklandı, bana odaklandı, bana odaklandı.
Oo, kaç kaç.
Bayağı vurdum, headshot attım.
Headless Horseman bu.
Bayağı vurdum, hayvan gibi vurdum.
Headless Horseman. Ne yapıyorsun Headless Horseman? Seni Steal a Brainrot'ta bile gördük le. Aha aha lan nerede? Paralar para para. Lan paralar bitti paralar.
Para para istiyorum, sigara istiyorum.
Ay başlarım ben böyle şeye. Böyle ya. Canım çok ısıttı. Hey.
Para para istiyorum, sigara fişikliyorum. <laughs>
Ne diyor oğlum? Süpersonic geliyor.
Ee, ikinci kata açtım ben Kerim.
Pardon arkadaş. Tekrar pardon arkadaşlar çünkü çok fazla sesle ee, şey yapıyorum.
Pardon çok pardon.
Ee, konuşuyorum.
Don ben düştüm balkondan.
Sus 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 sus.
Tamam.
Um, um, um. Rebirth atmanın faydaları.
Oğlum sakızı at ağzından.
Daha fazla zıplama.
Oğlum şu sakızı ağzından. Şu sakızı ağzından at lan.
Ben şuradaki sulu sulu <laughs> beyazımsı açık be
Şu sakızı ağzından at. Şu sakızı ağzından at lan.
açık mavimsi olan kişinin adamın şeyine
Kerim. Şu sakızı ağzına at.
efendim.
Yoksa Gaster Blaster kafanı yersin.
Ne?
Şu sakızı ağzından at yoksa Gaster Blaster kafanı yersin.
Oğlum nasıl? Ee, buz buz buz. Buz gibi olmuş.
Aa,
Buz gibi.
buz gibi yanıyorum. Çok soğuk. Yanıyorum. Donuyorum.
Şu buzu öldüren mi?
Hayır.
Eh, öldürdüm bile.
Beni de öldürdü.
Nasıl? Div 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 div.
Ne diyorsun lan?
Neyse. Biraz deş.
Neyse.
Oğlum
Özür dilerim abla. Aileme zarar verme.
ne yıldırım seni var ya, böyle böyle yaparım, böyle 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 yaparım, böyle böyle.
Sakin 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 sakin. Sakin ol. Sakin ol, sesin çok kötü geliyor şu an. Sanki kulağın, sanki kulağın benim, sanki kulağın benim içimden geçecek de kalbime inecek gibi hissettiriyor.
Dem dem. Oo, kocaman kılıç. Bir tane de kocaman. Ne haydi.
Bir tane de Gaster Blaster.
Haydi kardeş.
Ananı.
Hayırdır Emoş.
Kanka dur dur dur, bir saldırma saldırma, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir vurma. Bir vurma.
Tamam.
Haydi kardeş. Haydi kardeş.
Haydi kardeş.
Hayırdır kardeş?
Hmm.
Hayırdır? Her neyse ben base'ime gidiyorum.
Oğlum hayırdır asıl sana hayır.
Base'ime gittim.
Şüphesiz. Don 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 don. Ne videosu? Baş, video çekerken video izlemek şüpheli.
<laughs> Ben normalde de böyle yapıyorum.
Nasıl? Oğlum.
Kanka senin, senin YouTube kanalında arkadaşlar bir info vereyim mi?
Ne?
Arkadaşlar ben yakında canlı yayın açabilirim, haberiniz olsun.
He tamam, doğru söylüyor Emir. Beni de elli abone yapın da ben de canlı yayın çekeyim ya. Canlı yayın çekmek istiyorum. Video artı canlı yayın.
O zaman Twitch.
Ne?
O zaman Twitch. Twitch yükle. Orada canlı yayın açabiliyorsun.
YouTube'da en çok YouTube'da kişi var. Onun için YouTube'da istiyorum.
Tamam.
YouTube'u daha çok seviyorum.
Mesela ben açarım. Ama üşeniyorum.
Aç ya bence. Bir Roblox yayını, Brawl Stars yayını falan açarsın yani.
Açarım da. Brawl Stars yayını açacağım ben zaten. Mortis, Mo- her şeyi söylemeyeyim lan ben de.
Hem hem Brawl Stars hem de bir tane canlı yayın aç. Onda hem Brawl Stars hem de Roblox videosu çek.
Aga yardım et. Karanlık bana dalıyor.
Neredesin?
Base'imde. Sence? Korktu o, kaçtı. Korktu lan. Cidden korktu. Kaçıyor.
Yemin et.
Sonraki hayatımda gel. Ne?
Oğlum adam. Kristal.
Elimde kılıç.
Elimde kılıç, belimde blaster, kafamda güneş.
Nerede?
Elimde elimde tarak. Ben sağ sararım saçımı. Olmayan saçımı.
Nerede o? <clears throat> Bana meydan okumak isteyen var mı? Emo çağırır.
Ne?
Ba,
Aga ne dedin?
bana me. Lan bu kim? Süper Sonic.
Aga yardım et, kristal beni yiyor. Kristal beni yiyor, yardım.
Şimdi Süper Sonic'i bitirdim oğlum. O Süper Sonic nerede?
Ne?
Süper Sonic. Ama e, Kirpi Sonic değil.
Kristal. Lan Süper Sonic bana dalıyor. Kristalle birleştiler.
Zehirli bıçağım var kocaman, onları ezer geçerim he.
Kendine çok havalı, havalı sanmam.
Ben benim boyumun iki üç katı yani bu kılıç. Görüyorsunuz arkadaşlar yani.
O kadar uzun mu lan?
Bir de şöyle bir asa var. Buz diğerlerinden alın. Buz ateş topu diye bir şey var da çok mantıksız yani.
Tıkladın mı ya?
Buz ateş topu yani buz <clears throat> soğuk bir şey, ateş de sıcak bir şey.
O ismi kim koydu? O ismi kim koydu? Ağzına.
Yani çok mantıksız oğlum. Bu oyunu yapanın beyni gidik mi?
Lan yeter lan, dalmayın lan artık.
Ne?
Dalmayın lan artık.
Bu oyunu yapanın <clears throat> Türkçesi, Türkçesi işte çok kötüydü yani.
Oğlum, oğlum. Beynim de Afganca onu, Afganca, Afgan biri yapmış bence onu.
Tü Ne?
Bence onu Afgan biri yaptı. Sence?
He?
Bence onu Afgan biri yaptı.
He.
Oğlum yeni özellikler aldım. Artık hepsini öldürüyorum. Kısaca ne, kısaca ne demek söyleyeyim mi sana? Kısaca ne demek istiyorum biliyor musun?
Ne?
Bedtime.
Ben, ben kralı. King yazıyor şurada.
Sen kral mısın?
He.
Bakayım yine, bakalım kral, kralın, kral buna dayanabilecek mi?
Değilsin. Kralmış. Bana niye vuruyorsun? Ben sana vurdum mu?
Ee, şimdi göreceksin niye bana meydan oku.
Sen önce bir sus lan.
K'yi H diye okuyorum ben. Normalde öyle değil de bazen videolarda komik olsun diye öyle diyorum.
Adam lan. Bana lan. Gel lan buraya.
Haydi kardeş.
Ya sus.
Aha.
O uçuyorum bak. Uçan kemiğim var benim. Merhaba.
Neyse kasılık hadi kasılmaya odaklan.
Oğlum ben zaten ben zaten birazcık savaşacağım ya.
Odaklanmazsan.
Ben biraz savaşmak istiyorum.
E, ne abi?
O zaman niye soruyorsun o zaman? Ben base'ime gideyim ya. Sıkıldım. Lan base'im yok. Base'imi base'imi çal.
Yemin et.
Base'im yok. Base'im nerede lan? Ha buradaymış. İnşallah budur yani.
Pet var burada, pet. Pet aldım ben.
Ki oğlum ben sans olabiliyorum ne pedi?
Ne?
Ben sans olabiliyorum ne pedi?
Birazdan ben de şey olabileceğim işte. Venom'um ya, Venom olur.
Suke.
Siyah olan Venom, simbiyot olan Venom olacak.
Oğlum sen en fazla Oğlum sen en fazla Sasuke alırsın.
Videodayım.
Kaç sen en fazla Sasuke alırsın.
Oy. Video çekiyorum. Ya video. Ya video gitti bitti. Soz oldu, buz oldu.
Kanka kanka.
Ne?
Yok yok bir şey yok, tamam boş ver. Onu değiş, onu şey yaparsın. Ayarlarsın.
Ben sadece işte editlemeyi biliyorum, kesmeyi bilmiyorum. Aman.
Ben öğretirim. Aga yardım et, ölüyorum. Magma, magma boss'u var.
E, o zaman da
Yok ben kork.
şöyle
Ben last lazım.
bir anda ölürsen, sen bir anda ölürsen var ya, çok gülerim, gülerim de gülerim.
Ay öldürdüm.
Ne?
Ben öldürdüm, ölmedim. Öldürdüm.
Oğlum para nerede?
Şimdi burada çok fena kavga.
Paraları var bunlar bana.
Vermiyorum lan, gel V S. Var mı?
Uşağım nerededir şu paralar?
Yedim hepsini.
Ya bil. Şöyle.
Oğlum ben kanka ben üçüncü kata geçtim. Sen niye hala birinci kat, ikinci kattasın?
Emir sen daha erken başladın yani. Ben daha yeni. Aslında Venom'dayım.
Oğlum ne alaka? Sen daha...
Sen sen full kemikle oynuyorsun yani bu oyunu. Kemik olmazsa oynamazsın yani. Sevmezsin bu oyunu.
Ben bu oyunu kaç kere ben kaç kere rebirth attım biliyor musun?
Kaç?
yirmi yedi artı dokuz otuz altı kere.
Oha! Abartma!
Evet. Oğlum ben oyundaki tüm komboları biliyorum.
yüz yirmi rebirth var. Ne?
Göstereyim mi lan kombolarımı?
Ha.
Bekle.
Bende sadece karanlık alevler var.
O ne oğlum, karanlık alev mi?
He.
Hemen de bir de bu var.
Bana sataşma ya.
Kim bir yere saklandın bul beş lira.
<laughs> beş lira ne? Nereye saklandın?
on beş lira.
Aa buradasın, gördüm. Burada burada.
Yo.
Ya oğlum teleportun mu var? Ne yapıyorsun ya? Işınlanıyor.
Yo.
Ay ışınlanmıyor. Uçuyor musun sen?
Nasıl uçayım oğlum? Uçan kemiğim yok benim.
He.
Kesinlikle yok. Kesinlikle şu anda sana destansı combo atmıyorum.
Lan lan çek çek çek. Seni bitiriyorum, yeter yeter.
Don, dırı, dırı. O, o ne lan?
Buradasın.
O kırmızı şey ne?
Oğlum vurma sana. Zehirli mi la seni?
Ya ben vurmuyorum.
Yemin et.
Ya gel lan sen. Lan.
Tam dönüştüm.
Adam dönüşmedi, dönüştü sonra öldü.
Dönüştüm ama öldüm. Ölünce dönüştüm. Yani Emir bak. Öldüm ama dönüştüm de bu ne oğlum? Hydra mı bu ne?
Bakayım. Mini Pekka'ya benziyor.
Oğlum bu bunu var ya. Nerede o? Nerede? Nerede? Oğlum. Oğlum.
Burada, burada, burada. Hayır oğlum, orada, orada.
Öldü.
Oğlum hayır. Burada, burada. Öldüreyim onu. Kaçtı.
Zehirli kurşunum var. Yemek isteyen gel. Oğlum önüme çok fazla Robux'lu şeyler çıkıyor.
Öldürdüm.
Nasıl şey yapayım, öldüreyim, bu ne?
Hayır oğlum, ben hepsini ben onu öldürdüm.
He.
Bende yargı patlaması var. Oğlum sen niye Pekka'ya benziyorsun ya bu olunca?
Ne bileyim abi.
Mini Pekka.
Ben Hydra Pekka'yım oğlum.
Oğlum benim petime bak.
Nerede?
Üst kata bak, üst kata çok güzel gözüküyor. Gaster Blaster atıyorum gibi. Senin petini aldım. Gaster Blaster atıyorum gibi değil mi ama?
Hı. He. Biraz ola. Almış.
Dün, bu ne lan? Venom Stream.
Bir deneyeyim mi Emir?
Dene.
Deneyebilir miyim?
Dene dene. Güzelmiş lan.
<clears throat> Bir de şunu de deneyeceğim.
Baba kanka.
Asitli yağmur.
Güzel ama yavaşsın. Güzel ama çok yavaş.
Oha! Çok az canım kaldı, yaşıyorum.
Oğlum bu ne lan?
Health, health yeri. He tamam.
Yıl diğeri ne oğlum?
İyileştirme yerine geldim. Onu iyileştir.
Dırın dı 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 dı.
Neyse ya, biraz kasılak zaten noobuz.
Beni öldürsen o zaman.
Direkt şu kapıdan geç, ölürsün.
Doğru. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Unutmayalım.
Video muyuz devam?
Aha, bir tane şey daha aldım. Sertleştirilmiş diye bir şey. Bu nasıl bir şey?
Kanka bu arada yok, videoya devam ediyor muyuz?
Evet.
Lan oğlum. Arkadaşlar özür dilerim. <laughs>
Zehir bıçağı. Zehir kılıcı değil, zehir bıçağı.
Ne diyor oğlum bu? Ben bunu yemem geçmem.
Aha, hadi gel gel gel.
Geliyor.
Sana demedim, şuradaki şey ne? Şeytana dedim. Şeytan elementi. Şunu bir öldürem. Hadi hadi öl öl. Ölmüyor lan bu. Heh, öldü.
Ben Last Breath Emir'im, gel buraya.
Ne?
Ben Last Breath Emir'im.
<clears throat>
Ortası benim. Başka kimseye vermem.
Ben de Hydra Kerim'im.
Haydi. Lan İnasko mu lan o?
Ne?
Ortanın kralı benim. Sen olamazsın.
Deme öyle deme. Deme.
Ha öyle var mı? Üflesem öleceksin biliyorsun değil mi?
Oh, it's somebody, it's somebody else. Bu arada yanımda Rıfkı diye bir yıldız var. Cidden ismi Rıfkı.
O ne? Aa! Şeytan beni öldürdü.
Zaten ismini andıran biri öldürür. Ben böyle bu cu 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 diye ses ne?
Başar.
Her video izliyor.
Dın dın dın. Dın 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 dın.
Sus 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 sus. Videodayız. Yüz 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 yüz.
Kolera.
Freddy Fazbear R R R.
Bana ne? Şaka şaka.
Ben burada saklanırım abi. Çok inceyim ya.
E.
Lan sana hayırdır? Sana hayırdır?
Emo Baba mı onun adı? Oğlum adamın adı Emo Baba.
Öldürdüm işte o şeytanı.
Sen bana mı vurmaya çalışıyordun lan?
Hayır. Şeytana vurmaya çalışıyordum. Oha oha oha.
Oğlum üflesek ölecek adam.
Şimdi geliyorum lan oraya. Lum dedim şüpheli.
Gelmiyor.
Video uzun oldu, yirmi dört dakika. yirmi dört yok, yirmi dört saat.
Abartma lan.
yedi yirmi dört. yirmi dört. yirmi dört dakika da.
Ice Queen. Kaç öldüreceğiz?
Ya bırak. Bu videonun bir de editlemesi vardı.
Yok ki.
Yani <clears throat> editleyeceğim işte, şu alt yerlere abone olun şey koyacağım. Ama çok az editleyeceğim.
Ha, okula.
Editlemeyeceğim neredeyse.
O nasıl oluyor lan?
<clears throat> Editleyeceğim de işte bir bir yere abone olun şey koyacağım.
Oyun attım.
Sen kime saldırıyorsun?
Sana. Var mı lan?
Hapır hapır hipo ha. İsabet ettireceğim artık bir şeyle.
Beni kim öldürdü? Beni kim öldürdü?
Neredesin? Ne?
Beni kim öldürdü?
Ben içerideyim.
Ben de onu öldüreceğim. Kim öldürdü beni?
Ben öldürmedim. Ben sen beni öldürmüştün.
Tamam.
Zehir şeytanı. Ne diyor oğlum, yürü git, ben bunu alma.
Ortaya kimseyi götürmem, getirtmem bu arada.
Eee tamam yo. Aynen. Niye?
Ortaya gelin öldürürüm.
Gel. Korkuyor mu yoksa?
<laughs> Bir anda jumpscare yedim gibi oldu. Sanki jumpscare. Demek sen bana saldırıyorsun ha? Buz dikişikleri. Buz ateş topu. Karanlık kalem.
Nasıl lan? Oğlum buz ateş topu ne? Kim o? Evet, en sevdiğim zaman.
Arkadaşlar emirlerine ve de birileri
Yok lan çaktırma.
dendi.
Oğlum ateş seçseydin Naruto geliyormuş.
Ne?
Eğer ateş seçseydin Naruto geliyormuş.
Yeminle. Ben hemen oyundan çıkıp geri.
Valla. Kanka kapatalım mı videoyu?
Neyse arkadaş bekle. Neredesin Emir? Ortaya gel.
Gaster Buster'ların olduğu yerdeyim.
Hev. Hadi. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı ve görüşürüz. Bay bay demeden önce abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Tek başıma bitirdim videoyu. Hadi görüşürüz. Bay bay.